Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlarım, geçtiğimiz 1,5 ay süreye şöyle bir baktığımızda görüyoruz ki Sayın Erdoğan seçimlerden önce vatandaşlarımıza gerçekleri söylemedi. Seçimlerden hemen önce bu kardeşiniz iş başında oldukça faiz artmayacak, düşmeye devam edecek diyen Erdoğan seçimlerden hemen sonra Merkez Bankası'nın bugüne kadar bir defada yaptığı en büyük faiz artışının önünü açtı. Merkez Bankası faizi %8,5'tan %15'e çıktı. Bakın Erdoğan seçimlerden 3 hafta önce 21 Nisan'da ne söylemiş? Seçimlerden 3 hafta sonra ne yapmış? Şöyle bir izleyelim.
Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez. Faiz devamlı düşecektir.
Tarihe dikkat edin, seçimlerden hemen 3 hafta önce.
27 ay sonra ilk kez faiz artışına gidildi. Merkez Bankası politika faizini %15'e yükseltti.
Seçimlerden 3 hafta sonra da faiz artıyor.
Biz meydanlarda verdiği sözü Ankara'ya dönünce unutanlardan değiliz. Biz seçim dönemi atıp tutan, sonra bir daha ardına bakmayanlardan değiliz.
Bunu da geçtiğimiz cumartesi Gümüşhane'de söylüyor. Sayın Erdoğan, siz meydanlarda verdiğiniz sözü Ankara'ya dönünce unuttunuz. Faiz artmayacak, inecek dediniz. Faiz artışının önünü açtınız. Seçim dönemi atıp tuttunuz, sonra bir daha arkasınıza bakmadınız. Şimdi soruyorum, bu halkı aldatmak değil de nedir? Nas var, bize ne oluyor dediğiniz için Allah'tan af dileyecek misiniz acaba? Ya da kusura bakmayın sizi yanılttım diyerek vatandaşlarımızdan çıkıp bir özür dileyecek misiniz? Nas mı faiz mi diye soran siz değil misiniz? Evet arkadaşlar, bunların hepsi kendi açıklamaları.